İçeriz biz.
Ne yaparmış? <laughs>
Şarapları içer biz diye. Hadi Seda beceriksizliği.
Zaten bütün
Evet.
Bu ev yarın taşınacak gibi ya.
beceriksizliği üstünde yine.
Ağlayacaktım. Eve geldim. Bir tane bile koli daha çıkmamıştı meydana ya.
İşte.
Seda kızımız bir elinde El Ele dergisi.
Seda nerede ya?
Oh.
Aa, her şey hiç umurunda değil.
Hı.
Vallahi.
Benim.
Gelin taşınalım, edelim.
Niye?
<laughs>
Deprem, hırsız, bıktım baba.
Baba, e, e, sabahtan beri Eda kim yapıyor? İkimiz yapıyoruz.
Ay, yüzde yetmişini ben yaptım yalnız yani.
Hayır.
Bence de Eda gelmese sen hiç. Biz burada on günde taşınırdık.
Tabii.
Vallahi yalan mı?
Ben baba yazdan beri buna hazırlanıyorum. Yavaş yavaş her şeyi atıyorum ya.
Psikolojik bana hazırlanıyorsun.
Baba mutfağı falan temizlemedim mi ben? Banyoyu, odaları.
Psikolojik manzara doğru söylüyor.
Şu kenarlarını da yapıştıracağız. Hadi hadi, hadi çabuk çabuk.
Tersine mi ters yapıştı?
Tam çevireceğiz de şu araya bir tane daha yapıyoruz.
Çalış çalış. Daha sağlam çalış. Ya da daha hızlı çalışman lazım.
Yüksel, hadi konuşma var.
Biraz da canı çıkmış ya. Halinden belli.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ne?
Ufakları ver, hadi ufakları ver.
Sağlamdır onu.
Eda'nın canı çıkmış.
Ne mi canı çıktı? Neyi benim canım çıktı?
Sen...
Ya sen, sen, sen de pek canın çıkmış
Şarap canavar onda. <laughs>
<laughs> Yok yok, o da yaptı.
halde. Yapmıştır mı?
Şöyle.
Yaptı canım.
Hı, işte ipler.
Arada gidiyor Messenger'da. Aa, ben bir kere yazışım.
Ne yapayım ya?
Hikaye anlatıyor. A'dan Z'ye.
Uuuu. Yemek var.
Evet.
Böylece neyin nerede olduğunu bulmak için video kayıtlarını izleyeceğiz bundan sonra.
Üzerine yazıyoruz Yüksel'cim.
Yok, video kayıtta da var ya. Bu kadar şey kalmış. Evet. Evet. Kaç yıldan beri ilk defa taşınıyorsunuz? Açıklama getirecek misin?
Yüksel nereye mi çekiyorsun ya? Manyak mısın ya?
Pardon, bu kayda, kayda geçiyor bu arada.
E tamam, bir şey yok ki.
Yani nereye mi çekiyor dedim de o yüzden.
Evet, nereye mi çekiyorsun?
Herkes anlamıştır ne demek istediğini yalnız.
Yüksel, ben hastalanıyorum böyle yaptım. İşleri karıştırmaktan başka bir şey yaramıyor şu an.
Çalış çalışsın. Aferin.
Babam Seda hediye almış bana.
İyi. Ben de sana almıştım.
Babam Davidoff parfüm almış. Seda da bir sürü yılbaşı süsü almış.
İyi. Bu parfüm ya keşke almasaydı ya.
Almış babam işte. Seda üçüncü söylemiş.
Gereksiz yere pahalı almış. Bak kırma onları. Paketlerine bakayım onu.
Dikkatli koyun da kırılır öyle.
Yüksel. Sabahtan beri ben yapıyorum.
Yalnız onları koyuyorsun ki kırılır o.
Ne yaptığımın farkındayım.
Oo şarapski. Ha bak.
Ha, ne güzelmiş.
Büyük hemen markasını hemen.
<laughs> Arkaya çekelim.
Evet, kayda geçsin. Ya öyle böyle değil yani.
Kayda. Böyle böyle şarap değil.
Yani.
Onun için kayda geçsin bu yani.
Eda dikkat et ya, kıracaksın onları. Oo mis gibi. Hadi be. Oh. <laughs>
Gel kızım otur, şunları da bir lokma ye.
Çalışsın çalışsın.
Ah.
Hadi bakalım. Oo.
Bunu, bunu beraber almıştık, hatırlıyor musun?
Borçlandan sonra.
Sen Eda.
Ha, bu Roma'dan aldığımız mı?
Bunu, he, bir şarapçı dükkanına girmiştik,
Oo.
Ha, hatırlıyorum. Çok büyük bir hatırlıyorum, evet.
hatırlıyor musunuz? He, sırf böyle şarap doluydu
Ee, hadi bakalım. <laughs>
Evet.
etraf.
Hadi bakalım taşınmanıza.
Haydi bakalım bu evdeki son gecemize.
<laughs> Hadi sağlığınıza.
Haydi bakalım. Haydi.
Hadi, hadi bakalım.
Hmm.
Hmm.
Güzel.
Güzel.
Otur baba.
<clears throat> Başarılı. Hatırlıyor musun? Otelin yakınında bir şarapçı dükkanı vardı. Bir sürü şarap.
Hatırlıyorum, çok büyük bir yerdi. Yüksel sen şey yapsana, ben yanında gelsin.
Ne?
Oturacağım sana.
Hı. Gel gel.
Oh.
Ne biçim oturma bu ya?
Pastamız da var ha.
<laughs>
Doğum günüm.
Şimdi spor etmeyeceksin artık değil mi?
Hediyelerimi göstereceğim. Dur.
Hadi bakalım.
Çekiyorken.
Diğerlerini getir.
Hadi getir bakalım. Hadi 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 hadi.
Baba bunlar neydi? Çok kırılabilecek şeyler mi?
Ha, onlar porselen anne.
Ne olacak burada?
Gidecek öyle. Onları saracağız. Onları iyi sar, bir küçük poşete koyun onları.
Çekoslovak mı?
Onlar çok kıymetli ha.
Atalım baba onu.
<laughs>
Aman sakın.
Evet evet evet. Evet.
Şey de var.
Oo. De.
Set böyle.
Hadi ya.
Ha, bak bu yolculuk için.
Ha süper.
Paris'e giderken bunu yanıma alacağım artık.
Evet canım ya.
<laughs> Seda'nınkileri de göstereyim.
Bakalım göster.
Yılbaşı süsü almış.
Çok güzel. Bravo.
Ha.
Seda'ya teşekkür ediyoruz tabii de.
Mumlar almış. <laughs> Evet. Bunları da ben tepede alacaktım ama elim gitti yani. Almadım. Hatta sana da gösterdim ne güzel diye. Bak.
Bir dakika, bunu çekiyoruz
<laughs>
Bir tane daha.
yakında.
Yılbaşı ağacımıza.
Ha.
Değil mi? Göstermiştim sana bunları.
Evet.
Noel Baba.
Bravo, bravo, bravo. Evet, tekrar teşekkür ediyoruz.
Ağacımıza takacağız bunları.
Kurdun mu ağacını?
Ha, kurdum ağacı tabii.
Bizim de ağacımız var. Belki biz de kurarız.
Ha, kur tabii. Ha.
Seda şey var mı?
Siz bize gelirsiniz.
Peynir var mı?
Var.
Ha?
Var.
Biraz peynir getirsene şuradan ya.
Öyle bir çekim olacak ki paso Eda bir şeyler yapıyor.
Ay, gümüşlerimizi kaldırıyorum.
Ha?
Gümüşlerimizi kaldırıyorum. Aile yadigarı.
Babaannene mesaj göndermek istiyor musun? Gönder babaanne.
Babaannemin eşeği. Çok iyi bakıyoruz eşeğe. <laughs> Özellikle özel sardık eşeği. Yeni evimize.
Mesaj gönder, mesaj gönder. Ne söylemek istiyorsun? Eda.
E ne işte, özelde kaldırdık işte. İyi bakıyoruz eşyalarına, emanetlerine.
Ha, tamam, kapatıyorum. O ne şimdi?
<laughs> Eda'nın elbisesi.
Eda'nın elbisesi.
Hadi ya. Ha.
<laughs> Gel.
Ben kocaman bakıyoruz şimdi.
Padişah kıyafetleri. Onları sergileyeceğiz.
Ay.
<laughs>
Bunu koyamıyorum yalnız.
Oo.
Sığmıyor.
Oo ne güzelmiş. Oho.
Koy dışarıda kalsın. Bir şey yapar götürürüz onları.
Oo. O ne güzel şey bu ya.
Ne güzel, keşke büyük olsa, ben bunu örterim ya. Baksana.
Ha, artık onlar saklayacağız onları.
Vallahi arkadaş sağlam yerde uyuyormuş
Bunları mı temizlesek çok.
Hmm.
yani.
Bak. <laughs> Onlar Balıkesir'de yaptılar ha.
Ay çok güzel ama.
Ha.
Oh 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 oh.
Bak kaftanlarda yattım ben işte bak.
<laughs> İncili kaftan.
Vallahi billahi şuraya bak ya.
<laughs> Ya işte.
<laughs>
Babasının kızı tabii.
<laughs>
<laughs>
Oo bak bu da şeyi.
Aa,
Abicim sizdekiler de hepsi şey böyle.
Ha, kundağım işte.
Baksana fermuarlı da.
tabii.
Ya işte.
Maşallah ya.
Port bebesi.
Oo bak başlığı da var.
Tabii. <laughs> Onun içinde taşıyorduk onu.
Küçük prenses.
Çok güzelmiş ama ya.
Prenses.
İnanılmaz güzel ya. Bende böyle şeyler yoktu. <laughs>
Küçük prenses.
Oyuncaklar.
Bak.
Ya güzel
<laughs>
Body'ler.
yani. Bir evin bir kızıydım ben ya. Ne zannettin?
Ne ben de. <laughs>
<laughs>
Ben sonradan geldim.
Aha şuraya. Öyle spor ya. Oh.
Bu kadar kalmadı.
<laughs> Eda giy bakayım.
Ya da elini sığmaz şimdi.
<laughs> Eldiven niyetine giyer şimdi o. O kadar. Bir de arkadaşı şimdi bakıyoruz.
Ay çok tatlı.
Ha?
Bakayım.
Şapkası. <laughs>
<laughs> Tatlı olmaz şimdi.
O da. <laughs> Ya.
Vallahi
Bu da sizinki.
Anahtarlar.
lanet olsun ya.
Hmm.
Onlar hepsini at artık.
Bu da sizinki.
Hı.
Bu tek kilidi var bunun.
Şu ikisini aynı şeye takayım.
Sokak kapısı bu.
Tamam, bu sizinkiler karışmasın. <laughs> Ben karıştıracağım ki.
Bunları?
Ne?
Bunlar
Atılacak onlar.
At gitsin ya.
yeniler mi? Geçersiz olanlar mı?
Eski onlar.
Eda'ya sen vermedin.
Bu evin, bu evin anahtarları mı?
Bu evin eski anahtarları.
Ha, hiçbir işe yaramıyor.
Hiçbir şey yaramıyor.
Sen bu eve de giremezsin. <laughs>
Bu bu evin giriş kapısıydı galiba.
O kalsın, o lazım olur.
Değil mi? Yoksa bizim miydi bu?
Ha giriş kapısı kalsın.
Giriş kapısı lazım olur, kalsın.
Bu evin, bu evin.
Ha.
Ha ha kalsın. Ne olur ne olmaz.
Kalsın, ne bileyim.
Ev.
Posta mosta bir şey olur.
Posta olur, biz kaybederiz bilmem.
Bu ofisin, Yüksel'in ofisi. Bu ne? Bu yeniler.
Ya Eda nereden gelip bakacak ki buraya?
Bu ofiste şey.
Ya Eda sen senin işine yaramaz ya.
At at gitsin at kızım at.
Biz, bizde var. Al sen, bizde var.
Kalabalık yapma. Nereden gelecek sence?
Bende var, ben saklarım.
Sakla sakın verme kimse.
Posta mosta gerekir.
Hı.
Hı, tamam.
Al.
Ya da al onu sen, al onu atma.
Hı hı.
Kiracıya veririz.
Hı, tamam.
Evet.
Görüyorsun kapı çok. Gidecek yer çok.
Atma, ver sen onu.
<laughs> Hı.
Şurada bir tane vardı. Onu da vereyim. O da bu evin.
Kiracıya veririz.
Al bu da eski.
Babaannene mesaj verecek mi?
Niye iki tane?
Ha? O şey eski eski evin işte. Aa var işte.
Bu sokak kapısı değil mi Eda?
Karışmadı inşallah. Ha?
İki tane olması ilginç oldu.
Bu sokak kapısı değil mi?
Ha.
Tamam bunu kiracıya veririz.
Yanlış bir şey vermedim değil mi ben?
Evet ya, anahtar yaptırmaktansa.
İki tane verdi, bir tane vermen gerek.
O babaanneler olmasın?
Yok hayır değil. <laughs> Georgia'ya kıyafet giyiyorum.
Ne yaptın anlat bakayım şimdi sen.
Ya bu ne arkası yok ya.
George iki.
Böyle, ya bunun da bak şeyi açık Allah Allah. Arkası açık. İlk Barbie bebeğim benim bu.
Aha.
Georgia.
Ah.
Sonra bu gelmişti.
Bir dakika bakayım.
Böyle gibi. Sonra bu geldi. Sportman. Sonra bu geldi.
Kim aldı onları sana?
Anneannem almıştı.
Kim?
Anneannem anneannem.
Anneannene bir mesajın var mı? <laughs>
<laughs> En sonunda bunlar geldi. Cindy'ler sonradan geldi.
Kimden geldi?
Ama bunları bilmiyorum.
Bunları biz alıyorduk.
Almıştım.
Babaannen aldım bir şey.
Ha?
Babaannen aldım bunlardan bir tane.
Babaannem Barbie almaz mıydı?
Barbie almadı babaannem bize.
Evet.
Daha klasik oyuncaklar alıyordu. <laughs>
Babaannene bir mesajın var mı?
Babaanne niye Barbie almıyordu?
Ne?
Babaanne bize Barbie almıyordu. E çok amele oldu bunu kıyafet. <laughs> Bak bir de bu var.
Şu kırmızı tulum da şeyin de evet.
<laughs> Evet.
Kendi tutmuyor.
Dağa gidiyorlardı.
Dağa gidiyorlar.
Beresi bak atkısı. Ya bunu düşer mi? Bunlar ölüyorlardı ya anneannemler.
Kim örüyordu onları?
<laughs>
Anneannemler.
Ha.
Yengemle anneannem.
Yengem örüyordu zavallı yengem.
Yenge evet. Ay yazık yengeme ya.
Gelin kızcağızı öldürüyormuş.
Hayır canım, annemin yengesi.
He.
Az çekmedi o da kahrımızı.
Evet.
Ankara'ya giderken hep götürüyorduk bunları çünkü biz.
Evet.
<laughs>
Bere falan örmüş ya.
Bir çanta Barbie.
Ufacık baksana. Yazık.
Abi kız çocuğu sahibi olmak da biraz kötü galiba ya. <laughs> Bir araba dolusu Barbie ile gidiyor.
Böyle böyle.
Ya Allah.
<laughs> Evet, bir araba dolusu Barbie ile Ankara'ya gidiyoruz biz.
<laughs> Hmm.
Değil mi?
Benim bunlar. Bunu ben yapmıştım.
Bu Eda'nın.
Ha.
Eda. Postmodern çalışmalar Eda.
Annen iki bin senesinde tam şey yapmış. Biz iki bin birde mi ayrılmışız?
iki bin bir galiba.
Değil mi?
Ha.
iki bin senesinde tam karar vermiş.
Ha.
Tahlil yaptırmış. Gitmiş şey yapmış. Soyadın ilacı yazdırmış.
<laughs> İşte bu benim Titanic gemisinin batışı.
Evet.
Wow.
Onu Murat abi yapmıştı.
<laughs>
<laughs> Olsun.
Komşu. <laughs> Murat abinin bu.
Hı.
<laughs> Senin yaptığın var mı da senin yaptığın versiyonu göstereceğim. Bunu annem yapmıştı galiba.
Aa, bu aynı resim ben de yapmıştım.
Eda'nın yaptığı versiyonu.
Aa, bunu ben yapmıştım. Taklit etmiştim çünkü.
Ankara'da.
Annem yapmıştı bunu.
Ha, ben de yapmıştım bunu.
Annem yaptı.
Ha, bir kız bunu ben yapmıştım.
Ya yapma, annemin yazısı.
Taklit etmiştim. Bunun şeyi vardı çünkü.
Ne yazısı diye.
Bunu sen yapmıştın.
Oha.
Evet, ben Ebru çalışması. Ebru çalışması o kızım.
Ebru Eda.
Ebru çalışması.
Tamam. Aferin.
Aha işte bunu ben yaptım.
Ha işte Eda'nın yaptığı hali bu. Bu da sonra Murat abi gelmişti aradaki fark. Aynı resim.
<laughs> Birincisinde ne var?
Bunu Eda yapmıştı. Gemi yanıyor.
<laughs>
Eda'nın resmi kaldı. Çok güzel aslında, bunu saklanıyor.
Ama iyi saklı çerçeve. Aha, kolaj çalışmam işte benim.
Ha.
Ah, ya.
E tabii evet. Türkücüler, şarkıcılar resmi.
Bu da Eda'nın.
Evet.
Seda.
<laughs>
Seda bir boş poşet versene.
Hı.
Bakayım Seda.
Aha, bunu ben yapmıştım ama.
Bakayım. Ha, bunu resti bu özel bir yapımdır bu.
Evet. İşte bu benim sanat eserim.
Poşet versene şuna bakayım.
Hı. Vay.
Böyle bir kara kalem çalışması.
Hı.
Bunu şey yapmıştı, hatırlıyorum. Canan teyze yapmıştı. Elif, hatırlıyorum.
<laughs>
Çok hatırlıyorum.
Kim bu ne? Ne bu?
Seda'nın annesi.
Hı.
Bunları hep annem yapıyordu.
Evet.
Hı, ben de bütün resimleri ablam yapardı.
Buna ben yardım etmiştim, hatırlıyorum. Bunda ben çok uğraşmıştım, evet.
Bunda iki tane var.
Bu resme çok uğraşmıştık, evet. Bu taslaktı. Babam da yardım etmişti. Ailecek yapmıştık bunu.
Maşallah.
<laughs>
Vatanımız diye.
Bunu hatırlamıyorum. <laughs>
<laughs> Demek sen yapmadın.
Aha, bunu babam yapmıştı.
Ne?
Askerler.
Bakayım.
Şunu hatırlıyorsun değil mi?
Ha.
Ya saklamak istiyorum ben bunu ya.
Sakla.
Bunu saklayacağım ben.
Sakla kızım, kim saklama diyorsun?
Bu neden yapmıştır bunu belli.
<laughs>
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 Ha, bunu da ben yapmıştım.
Hı, aferin.
Bunlar benim galiba. Ha, bunlar benim.
Hı. Şuraya bak. Ya, aa,
Bunları bunu ben yapmıştım.
Bakayım.
muhteşem çalışmış yalnız.
Ya.
Hmm.
Saklayacağım bunu ben.
Oha.
Bu değil mi askerler? Bu kaza bunu yapmıştım.
Evet. Evet, hatırlıyorum, çok iyi hatırlıyorum.
Bunu da Ecevit, Ecevit diye yapmıştım.
<laughs>
Ha, hatırlıyorum.
Ha bak bunu ben yapmıştım.
Başbakan Ecevit diye.
Çok güzel. Sen Seda kesinlikle açık farklı daha başarılıymış yalnız.
Ya.
Yani öyle böyle değil yani.
Ha bunu arkadaşım çizmişti versiyonu.
Ben edebi yönden başarılıyım.
Benim şeylerim, aa bak bunu ben yapmıştım. Aa, bu benim,
Hayır be, bunu ben yaptım ya.
Oha,
benim bu, bu
Hayır
herkes bana
benim.
ya.
yani ama Seda yapmıştır
Hayır
Bu benim de.
sen.
evet ben gösterdim, ben yaptım.
Bu benim de mum çalışması benim de o.
Aa. <laughs>
<laughs> Ya, ya.
Benimdi ya.
Evet ya, seni de ben inanıyorum.
Al bak Seda Koyunoğlu yazıyor. Bunlar benim.
Hı, hı. İşte bak o belli.
Bak işte onları sor. <laughs>
Seda açık farklı tabii ki yetenek.
Al, bunu da Seda yap.
<laughs>
Bunu da ben yapmıştım.
E çok güzel.
Bunu da ben yapmıştım.
Kesinlikle çok güzel. Aa.
Ya dur benimkine dokunma. O benim, o benim eserim.
Hı.
Ne benim bunlar. <laughs>
Seda.
Hı, niye güzel?
Tablo ve o büst vermişlerdi.
Oo, şuraya bak.
Bak.
Aa, tam da kübist. O alttaki de güzel ha.
Alttaki saklıyor güzel diye. Aa.
Oo.
Bunlar şey çiziyordu ya. C, Ceyhun çiziyordu.
Bunu ben yaptım.
Kaç yaşında sen bunu yaptığında?
Bu Seda yapmıyordu bunları be.
Bunları bizim Ceyhun çiziyordu. Benim bir arkadaşım vardı, ressam da o yapıyordu hepsini.
Arkadaşı, ressam arkadaşı vardı.
Ha.
Hatta benim tablom var, açık artırmada satıldı. Onu da o çizmişti ama ben çizdim sanıyordu herkes.
<laughs>
Şikayetçi.
Burada itiraf edeyim. Aa ben tablolarımı size dedim. Benim gördün mü sanki tablolarımı? Bir tane tablo.
Ha, görmedim ya.
Bu ne alaka?
Seccadedir Allah'tır.
Hayır. Ne alaka?
E sen bunları niye saklıyorsun?
Aa evet.
Oo.
Ben yapmamış mıydım onları?
<laughs> Sen de kızım yok, öyle yetenek yok sende. Ha. Ha. Şuraya bak ne fü-
Bunları annem yapmıştı. Hoca benim yaptığıma inanmamıştı.
Evet, onu annem yapmıştı.
Çok
Evet.
İşte annem bayağı fütüristmiş yani.
kızmıştı.
<laughs>
Oo.
Bunu da annem yapmıştı.
Annem yapmıştı.
İşte güzel bu saklasana.
Annem bayağı eğleniyormuş ya.
Puldan kopyaydı.
Hı, İnanmamıştı hoca hiçbir şekilde. Nasıl kızmıştı. Sonra ben de bunu yapmıştım. Hoca inanmayınca. <laughs> Yakalayıp bak.
Hadi Seda yeter, oyun yeter. Ah, Seda'nın resmi bu. <laughs> Niye saklıyorsun? Onlarda bir şey yok.
Ya bir şey işte benim satılan tablom bu.
Satılan tablo.
Evet, satılan tablo.
Aa.
Evet. Evet.
Çok güzel.
Fütürist bir çalışmaydı bu.
Hadi Seda, hadi bırak bunları.
Çok güzel. Kaça satıldı, satıldı kim aldı?
Açık arttırmadık. Bilmem ne vakfını aldılar.
Dolar ya.
Bak burada da var.
Oh oh oh.
Hadi Seda bırak bu gerizekalı şeyleri.
Satıldı kızım, bu satıldı.
Niye kızım?
Şu an şeyde New York'ta.
Tamam canım.
National Art'ta.
Dikkat et. Yusuf ellerimi yıkayacağım.
Eda, Eda bak bunu sen yapmışsın. Eda çalışması.
<laughs>
Kemal Kos'ta suratı oldu.
<laughs>
Ya bunları şey yaparız ya. Ya.
Biz hiçbir şey yapamayız Yüksel'cim.
<laughs>
Şi, Şişli, Şişli'deki ofise götür.
Bir, bir şey yapamayız. Ay işte saçmalama Allah aşkına ya.
Hı.
Yazık.
Bu daha güzel.
Canım o evet, o açık farklı falan.
Asalım bunu, götür odanı.
Hayır.
As ya.
Güzel değil mi oğlum?
Niye? Sen yapmışsın, el yapımı kızım. O çerçevelense ne güzel olur.
Ciddi söylüyorum, az sonra çok istersen atarsın.
Onları götürürüm.
Ya ben güzel bu.
Güzel mi sence? Hı.
Götürürüm onları. Sen yapmışsın, götürürüm onları.
Bence de ya, yani yaptığın atılır mı ya böyle şey?
Atılmaz canım, ben götürürüm onları.
Ya bak çektik onları.
İnsan ne ama şey.
Eee oley. İyi seneler bebek. Hadi bravo bravo bravo, üfle bakalım, hadi bakalım.
İyi seneler.
Oo, bravo, maşallah maşallah maşallah. Bunları da söndür, bunları da söndür. Üflesene üflesene, belki sönerler. Evet evet, mutlu yüzler görelim böyle. <laughs> Evet bak, mutlu bir yüz, mutlu bir yüz daha.
Son gece.
<laughs>
Son gece diye diye son gece oldu. Ben bir son
Hayır. Hep birlikte gidiyormuşuz gece.
Hı.
Kamera kayıtları da arşivde.
<laughs> Gel.
Evet. Evet.
Bir tane yapsaydım.
Yakacağız bir tanesini şimdi, dur. Dur. Şöyle getireyim. Çakmak getiriyor musun?
Bir tanesini yakacağım. Heh.
Bunları atıyorum.
Hı, al kes pastayı.
Tabak.
Orada var tabii.
Evet.
Çok yoruldum.
Eda bir daha oraya yatakta yatamayacaksın.
Çok üzgünüm.
Bu gece son gece bu odada. Güle güle oda.
Evet, odanız.
yirmi yıl böcek gibi oldu.
<laughs> Evet. Ne yirmi yılı?
yirmi beş yıl.
yirmi beş yıl bu odada işte böcek gibi.
Evet, burada bir telefon var. Burada bakka.
Seni hiç özlemeyeceğim.
Özlemeyeyim değil mi? Olur mu? Özlersin.
Ay, özleyeceğim sanmıyorum. Sen neden böyle?
Ben hiç özlemedim ay.
Böcek odası burası.
Özlersin. Özlersiniz.
Hayır.
Bak o şeydeki şeye dikkat çekiyorum.
Hücre gibi odalar. Çok
<laughs> Camlardaki kağıtları.
çok güzel.
Gece koltuğu.
Bu kağıtlar neyin nesi?
Hırsız görmesin.
Delikler gözüküyor. Hırsız görmesin diye ben yapıştırdım. <laughs> Ne kadar paranoyak olduğunu gösteriyor.
Evet. Burada bilgisayar vardı. Oo. Yeni bir hüzün görüyorum ama gene. Var mı?
Ha?
Var mı bir hüzün?
Şeyin hüznü var. İşler nasıl olacak?
Hı.
Hadi uykum geldi.
Bak şu kitapları götürüyor musun? Kitaplarını.
Hı.
Onlar dedemden hatıra.
Ha.
Evet, senin kitaplarını alırız. Karoslar ne yapacaksınız?
Ha?
Ana Britannica falan.
Onları bırakıyoruz.
Bırakın ya onlar artık.
Artık.
Baba yardım et.
Bakacağım. Çok hızlı olarak sadece genel şey yapıyorum burada ben. Tespit yapacağım.
Yapacağım.
Bulmaktan zor bir şey yok. Ya ne diyorsun ya? Ha? Bunlar değil, bunlar vidalı ya.
Eda.
Sana ışığa çevireceğiz bunu.
Dur dur şurada şurada.
Emre.
Küçük olanları da var, dur.
Emre.
Ya.
Hı.
Şu ışığı çevireceğiz, şu ışığı.
Babamın şeyleri burada. Boşu aldım burada.
Kemer ışığa kalsa bak burada küçük bir de.
Hı. Hadi bakalım. Herkes koşturma da gidiyor. Evet, ben de iş yapacağım şimdi. Evet abi. Hadi bakalım, devam devam devam. <clears throat> Çekiyoruz abicim. Hı. Birazcık da iş yapalım şimdi.
Ay.
Evet.
Hadi geçin şuradan arama. Var mı bulamıyorum?
Poşet bulman lazım.
Öf. Bir müddet poşet, koli. Yapmak istemiyorum.
Yakıştı sana öyle.
Poşet versene de.
Yavaş yavaş.
Evet.
Siz de çıkın bir yerde bir, bir şeyler atıştırın. Bir, bir hava alın, hem dinlenin bir şey.
Yaparsın. Oldu.
Ha, biraz enerji depolayın.
Ya birbirimizi yıkayalım mı? Duş, duş yapalım.
Yani.
Senin salı günü var mı okul?
Yok da ödev yapacağız.
Ha, olmadı salı günü gelirim, ben yardım ederim yine yerleşmeye.
Çarşamba ödev teslim.
Salı günü gelirim olmadı.
E gel bize gel o zaman.
Ortak yapacağız. Üç kişi beraber.
Onlar da gelsin o zaman.
Böyle masada yaparsınız ya salonda.
Hep bize gelin. Yani
Ha, salı masasında yapalım artık.
Salon masasında yaparsınız ya.
Ben ya hafta içi gelirim bir gün. Salı
Perşembe, cuma falan gelsen o zaman işim yok gibi.
gelirim.
O zaman yaparız.
Cuma, Perşembe de Cuma gelirim.
Gelir gelir Eda.
Hadi.
Teşekkürler.